Merhaba sevgili öğrencilerim. Nurgül Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. 4. sınıf 3. hafta haftalık değerlendirmemiz ve çözümleriyle karşınızdayım. Bu çalışmaya açıklamalar bölümündeki linkten ulaşabilirsin. Çalışmayı çözdükten sonra çözümlerini de buradan kontrol edebilirsin. Ben çözümlerini vereceğim. Sen videoyu durdur ara ara. Sonra cevaplarını kontrol et kuzucuğum. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet kuzucuklarım, birinci ve ikinci sorularımızın cevaplarını yazdım. Videoyu durdur ve kontrol et. Şimdi ben diğer soruların cevaplarına geçiyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sorularımızın cevaplarını da yazdım. Videoyu durdur ve kontrol et bir tanem. Ben Türkçe bölümüne geçiyorum. Türkçe sorularımızın cevaplarına geçtik. Birinci ve ikinci sorularımızın cevaplarını yazdım. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Üçüncü, dördüncü ve beşinci sorularımızın cevapları da yazdığım gibi kuzucuklarım. Hayat bilgisi cevaplarımız karşınızda. Fen bilimleri doğru yanlış cevaplarımızı yazdım. Açıklamalarını da ekledim. Yanlışsa neden yanlış diye. Onları da güzelce okuyorsun kuzum. Videomuz burada sona erdi. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi, sevdiklerine paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Haftaya görüşürüz kuzucuğum. Hoşça kal. Seni çok seviyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.